Şimdi yine dayım Abdi Taner'e dönelim. Dayım Abdi TANER yine elli yıl gençliğine giderek Kulumuzun, yöremizin yolma havasını anlattıralım ve arkasına türkülerini söylettirelim.
Yıl.
Olur mu arkadaşlar?
Tam, tam elli yıl ya.
Gayet güzel.
Evet dayım, buyurun.
Münasiptir, münasiptir.
elli yıl, ne demek ya?
elli yıl tam yarım asır eder arkadaş.
Yolma dediğimiz dava bundan çok geride kalan memleketimizin yürüsünü hayvanlarına, sözüm ona, hayvanlarına, koyunlarına, öküzlerine, o zaman öküzler varmıştı.
Antik.
Gidermek için bırçak, mercimek ekerlerdi tarlalara. Bu dördüncü ayda ekilir, altıncı ayın yirmi yirmi beşinde yolunur. Ha bunu yolmak için ne yaparlardı? on beş, yirmi, otuz tane arkadaşlardan, sevdiklerinden, komşulardan gelin kız toplarlar. Şafak atarken tarlaya varırlardı ki sıcağı kalmasın, bunu çabuk yolalım diyerek. Ve bu yolmayı yolarken de beni muhakkak götürürlerdi. Elimde böyle bir def. Onlar efendim ellerine tiken bata bata o bırçağı tikenin içinden seçe seçe yolarlardı. Ben de onların önünde define onlara söz anlatırdım, maniler söylerdim ki çabuk olsun.
Ve zamanın nasıl geçtiği belli olmaz.
Çabuk bitsin diye.
He.
Diken battığını fark etmesin.
Çoğu e, bırçak değil, tikene, tikene sarılırlardı.
Türküyü duyunca dayanamıyorum.
Şimdi alırdım ben onlara, söylediğim türküler bunlardı.
Ee, yolma havalarına girdi. Vay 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 vay.
Sansür koymayacağız değil mi?
Yok.
Sansür yok.
Sansür yok. Bildiğin gibi okuyacaksın.
Olsun yani memelerden falan girmiyor.
Her şeyi. Çünkü senin bu gençliğin türküleri dayıcığım.
Abi ya elli yıl önceye gitti.
Neyin varsa sergile.
Hala genç Ramazan ya.
Sansür falan yok.
O zamanın, o zamanın isteği öyleydi, ona göre söylüyorum.
Ha tabii tabii tabii. Tabii senin, sizin devriniz öyleydi. Şimdiki devir başka.
Yolmadan gel yolmadan, yollar çamur yavrum olmadan, yollar çamur olmadan. Vay vay. Alacaksan al beni, o yanaklar solmadan, gül yanaklar solmadan.
Yayla gelsen
Sen olurdu, ciğere sen olurdu. Bu lafın üstüne her gün gelsen olurdu.
Yolma ettim yollarına, yoldurmadım canım ellere, yoldurmadım ellere. Yedi sene ben sevdiğim, buyurmadım Doyurmadım yavrum ellere, doyurmadım ellere.
Hele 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 olana, yayla gezen olana, yaylada kız bulamamış köyde gezen olana.
Vay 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 vay.
Ne duruyor orada, öldürüyor yavrum sen beni, öldürüyor sen beni.
Ha! Aman iyi al.
Ne yalan söyleyeyim, canım istiyor seni, canım istiyor seni.
Allah Allah.
Gel gelsen olurdu, diyesen olurdu, bulamayın üstüne her gün gelsen olurdu.
Başındaki yazmalarına İstanbul'da yavrum dokunur, İstanbul'da dokunur. Aman.
Ha, sese bak be, sese bak. Zıngır diyor.
Gül bebeğim üstüne yazını yazsam okunur, yazı yazsam okunur.
Allah Allah.
Kendi okkalı yarim, şalvar dökmeli yarim, nişanlıya giderken böyle sekmeli yarim.
Ben başına yatan günü bayram geldi yavrum dolandı, bayram geldi dolandı.
Allah Allah.
Kurbansız bayram olmaz, canım sana kurban kurban, canım sana.
Şöyle karşıya geç şöyle şuraya.
İki düğme bir katlı bir oturun böyle.
Tamam iyi böyle iyi.
Abi otur ya, öyle otur ya.
Abi ancak böyle otururum.
Ya gel kardeşim sen bir gel ya, yemeğini hele sonra.
Gelecek ya, gelecek.
Tamam şimdi bırakacağız ya.
Ya gel sonra çekelim.
Abi bir de buradan çek, buradan.
Yok mu şu orada çatal bıçak şeyle?
Onun arkadaşları çek.
Oradan da şu, şuraya çıkması lazım, şu yana.
Ya kaşına şeyine in ya kaşına.
Veya gel ta şuraya gel.
Tamam herkes alıyor Ramazan amca.
Alıyorum, iyi.
Şu plastik şey ver ya.
Yedikten sonra çekersin ya.
Onu da çekecek canım.
Ayşe.
E abi.
Sana zahmet bizim o bardakları bir ver ya.
Hani bardak?
Tamam Ali'ciğim.
Abi arkanda bardaklar var ya.
Verim abi.
Ramo biraz Ya gel otur
Ali gel ya.
Ali gel ya.
sonra çekersin ya.
Sayın seyirciler, Erenler muhabbetimize üç misafirimiz daha geldi. Ee, ilçemiz Ziraat Banka Müdürümüz.
Yok akbak akbak karıştırma.
Yok.
Akbak, Akbak.
Reklama geldi, reklama çek burayı.
Ya.
Akbank müdürümüz, özür dilerim Akbank müdürümüz ve yeğenimiz Hasan, yine yeğenimiz Özcan. Hoş geldiniz diyorum.
Sağ ol, hoş bulduk.
Şimdi sözü yine Gül abimiz Yılmaz Tan'a veriyoruz.
Evet.
Kendi söylesin, kendi okusun.
Ve yine büyük ustadımız Musa Eroğlu'dan bana ne bahardan yazdan, bana ne borandan kardan.
Serbest otur ya şöyle. Öyle mi? Gel.
Birer yudum daha aldıracağım bize.
Birer yudum daha alacağım.
Vallahi diyorum ya. Helal olsun Yılmaz'ım ha.
Bak ya ben otururum sen otur.
Özcan'ım bir yudum alalım ya.
Ya bana gidiyor içmek o gavuru be ya.
Hadi sağ. Hadi sağ.
Hadi. Olmaz be. Yo yo yo.
O zaman bunu iç başka içmiyor.
İşte başka şey. Tamam müdürüm, rahatsız olma. Yok yok, rahatsız olma.
Bana ne bahardan yazdan, bana ne borandan kıştan, bana ne bahardan yazdan, bana ne borandan kardan, aşağıdan yukarıdan, yolun sonu görünüyor. Aşağıdan yukarıdan, yolun sonu görünüyor.
Bizim işte yaş elliye geçince gözüküyor.
Allah Allah.
Azrail'im gelir kendi, ne o der ne efendi, sayılı günler tükendi, yolun sonu görünüyor.
Kalk bakayım şöyle. Sen kalk bakayım. Müdürüm sen de şöyle yanaş.
Yok, iyi, iyi, siz rahatsız olmayın abi, biz iyiyiz ya.
Yanaş yanaş abi yanaş. Tamam.
Ha, sağ olun.
Ha? Yasla müdürüm, arkaya yasla şöyle.
Şimdi oldu. Biraz bu tarafa çek şöyle.
Ayağını öyle uzat.
Heh, tamam. Ha otur abi şimdi. Tamam.
Sağ olasın. Ayağını uzat şöyle şöyle.
Şu dünyanın direği yok, merhameti yüreği yok. Şu dünyanın direği yok, merhameti yüreği yok. Kılavuzun gereği yok, yolun sonu görünüyor. Kılavuzun gereği yok, yolun sonu görünüyor. Geçtim dünya üzerinden, ömür kısa bir nefesten. Bak feleğin çemberinden, yolun sonu görünüyor. Azrail'im gelir kendi, ne ader ne efendi, sayılı günler tükendi, yolun sonu görünüyor.
Bravo.
Bakın be, Gül abimiz. Evet.
Caver görsün bu Kanada'da. Ulan babam şarap da içiyor, vay pezevenk ya. Hep senin derdine çekiyorum bunu, derdine yani, keyfimden değil.
Vay be. Vallahi
Beni burada parasız, beni burada parasız pulsuz bıraktın gittin be.
şarapçı yaptı derdim.
Gel bakayım.
Şerefsiz adam. Bütün senin yüzünden içiyorum bu rakı şarabı. Keyfimden içmiyorum yani.
Hatta öyle söyleme der ki parası var ki rakı şarap içiyor. De ki meyve suyu içiyor.
Yok yok o biliyor.
Hiç göndermez o zaman ya.
Hakikaten yani, hakikaten bu şarap bu.
Ağzına bastır şişeyi.
Neyse yine de bir yudum alalım.